Akşamları saat beş buçuk altıda geliyor servisler buradan götürdükten sonra. Araba çekiyor. Masa, sandalye, içerideki malzemelerimizi aşağı indiriyoruz. Yavaş yavaş hazırlıklara başlıyoruz. Tabii ilk önce mangalı tutuşturuyoruz. İlk önce mangalımızı ateşliyoruz. Geçenlerde bir kere sıkıştık kaldık. Pat telefon, köfte, pat üstüne bir telefon daha, ana ana. Bizim e, ocak olana kadar bayağı bir zaman geçti. İlk önce mangalımızı yakıyoruz. Ondan sonra malzemelerimizi yavaş yavaş yerleştiriyoruz. İşte öğrenci arkadaşlardan yanımızda takılanlar oluyor. İşte gelen giden arkadaşlar oluyor. Yardımcı olanlar oluyor. Onlar burada oluyor. Soğan doğruyoruz, domates doğruyoruz, marul doğruyoruz. Müşteri gelmeye başladığı zaman balıklarımızı ızgaraya atıyoruz. Bir yandan pişiriyoruz, bir yandan ayıtlıyoruz. Balık çok zaman alıyor. Yarım saat kırk beş dakika alıyor hemen hemen bir balığın pişmesi. Onun kılçıklarını tek tek ayıtlaması zaten en zevkli yeri. İlk başladığım zamanlarda iki sene üç sene öncesinde hoş geldiniz demeye dahi çekiniyordum. Şimdi yoldan geçene bile laf atasım geliyor. Yani bayağı bir kendini aşıyorsun. Çalıştıkça kendine bir özgüvenin geliyor. Müşteriye ilk önce lafı sen atıyorsun. Abi, abla hangi bölümde okuyorsun? İşte sevgilin var mı? Nasıl gidiyor? İyi mi? Bir iki sefer gelmeler gitmeler başladıktan sonra ne oldu kız işte ne yaptın? Ee, oğlandan ayrıldın mı? Ya işte o jogi neyleydi falan. Ee, sevgili muhabbetleri, ondan sonra ders muhabbetleri, tatil muhabbetleri şey hiç bitmiyor. Konuşma hiç bitmiyor burada. Hani şekerden çatala, kürdana, her şeye bir bahane bulup da yani konuşabiliyor. Uyku sıkıntısı sabah saat beş altıya kadar buradayız. beşten altıdan sonra işte eve gidiyoruz, yatıyoruz. Öğlen saat bire ikiye kadar. birden ikiden sonra kalkıyoruz, balıklarımızı falan temizliyoruz, köftelerimizi ayarlıyoruz. Yani uyku sıkıntısı olmuyor. Zamanla zaten bünye alışıyor. Uykusuzluğa dayanıyorsun. Kimi zaman böyle e, işlerimizin yoğun olduğunda iki gün üç gün uyumadığımız zamanlar da oluyor. Uykusuz uykusuz çalışıyorsun. O da ister istemez tabii halinden, hareketlerinden anlaşılıyor. Geldiği zaman arkadaşlar diyor abi ne o hayırdır, yorgun musun, uykusuz musun? Uykuya da alışıyorsun. Gece işinin özelliği bu. Uyku. Bizim gündüz gecemiz başlıyor, gecede gündüzümüz. İşten memnunuz. Şimdiye kadar yap, e, yaptığım işlerin arasında en severek yaptığım diyebileceğimiz iş. Bu yaptığımız iş. Yani çeşitli insanlarla tanışıyorsun. Her gün değişik değişik insanları görüyorsun, muhabbet ediyorsun.
Yani monoton bir hayattan ziyade çok canlı, sevdiğin, yani ne diyeyim sana, daha neşeli bir iş. Kendi işini istediğin zaman açıp istediğin zaman kapatma imkanın var. Kazancı kendine ait. Ama işte bu işin de bazı zorlukları oluyor. Dediğimiz gibi hani gece işiyle çalıştığın için zarhoşuyla uğraş, verdişiyle uğraş, İnsanlarla uğraşmak en zor zanaat. İşlerin için yani bu işlere düşündüğün zaman ne bileyim yapılan iş en zor işlerden biri denilecek derecede. Adam gelir karnı açtır, senin beş dakikan ona yarım saat bir saat gibi gelir. Çünkü açlık hiçbir şeye benzemiyor. Onu biz de çok yaşadık. Sarhoş gelir, derdini anlatı, hani derdini anlatamazsın. Abi çiğden yapıyorsun, işte pişmedi, şöyleydi, böyleydi. Anlamaz. Böyle. Ya genelde bizde müşteri, ne bileyim patron işçi ilişkisi yok. Neyle? Benim buraya gelen müşterime orada ben çalışırken derim ki hadi elinden bir çay da biz içelim. Kalk çayını doldur. Yanımızdaki komşumuz var, kokoreççi mesela. O kendi hizmet etmeyi sever. Ben de hizmet ettirmeyi severim. Nihayetinde bu seyyar tezgah değil mi? Amme hizmeti veriyorsun. Ben sana hizmet veriyorum, sen de bana hizmet vereceksin. Niye elinden bir bardak çay içmişim, çok mu? Değil.
Güzel dost sesleri çok.
Ekmeği uzatırım sana, ablaya ver derim, verirsin. Ortalığı topla derim, boşları al derim. Yani müşteri yok. Hep arkadaş, abi, arkadaş, kardeş o şekilde devam ediyor.
En sevdiğin yanı bu mu abi?
En sevdiğim yanı bu işte. İnsanların kendilerini büyük görmemesi. Şuraya zengini de geliyor, fakiri de geliyor. Ama o zengini de sen aynı sınıfa sokabiliyorsun. Onun zenginliği burada, yani onun hükmü burada geçmiyor. Niye? Tezgah benim. Sen de birsin, o da bir. İkisinin de nihayetinde bana bu balık karşılığında, köfte karşılığında verdiği ücret aynı mı? Aynı. Sen bana tutup da yedi lira yerine sekiz lira verdiğin zaman ben o bir lirayı geri veririm. Senin zenginliğinin bana hükmü geçmez. Ne bileyim. Yani çok değişik bir ortam ya. Farklı bir ortam. Bu işin içine girene kadar yani böyle olacağını tahmin etmiyorduk. Ama şimdi daha farklı oldu. İki buçuk üç sene oldu. Yanımızda çok arkadaşlar yardımda bulundu. Yani kahrımızı çekti.
Birbirini tanımayan insanların burada arkadaşlığı. Mesela iki grup geliyor. Karşıya geçmiş üçü orada yemek yiyor, üçü burada yemek yiyor diyelim ki. Ortaya bir laf atıyorsun. O karşıdaki üç kişiyle konuşurken buradaki lafa muhalefet oluyor mesela. Onların da aklına bir şey geliyor. Onlar da bir şey söylemeye başlıyor. İlk defa mı deneyeceksiniz?
Onlar evet ilk defa deneyecekler, o yüzden çok şey yapıyorlar, böyle çok eleştiriyorlar, çok yorum yapıyorlar.
Ha.
Eleştiriyorlar. Ay balık ekmek ne kadardı?
Yedi.
Aa yediymiş kızlar, pardon.
Ayrılıp da gitme şansın da yok.
Yok gidiyorsun. Ne kadar uzağa gidersen git.
Geri, yine geliyor.
Yine geliyorsun. Beş buçuk sene İstanbul'da kaldım.
Ha?
Evi barkı götürdüm burada.
Buyurun.
Tövbe billah olsun dedim, adım atmam bile dedim. Daha lafım bitmedi, yine buradaydım.
Buyurun efendim. Balık var, sucuk var, köfte var. E olsun. <laughs> Çay ikram edelim. Ya. Yoldan müşteri de çalamıyoruz ya.
Gençleri falan da çağırdım ya bunları.
Tuhafi... Tuhafiyeci bir arkadaşla tanıştım. Burada. O da Kayserili. Antalya'da yaşamış. Antalya'dan buraya gelmiş.
Bir daha da gidemez zaten.
Gidemedi. Harbi gidemedi.
Gidemem, gidemez abi.
Muayene istasyonunun önündeyiz. Adamla orada tanıştık. Bana anlattığı şey çok enteresan geldi. İnanmakta güçlük çekiyor insan.
Ne diyor?
Nasıl? Dedi ki abi dedi ben dedi tuhafiye işiyle uğraşıyorum. Aynı zamanda terziyim, konfeksiyon türü. Otellerin falan dedi hep dedi ihalelerini alıyoruz. Çamaşır şeylerini, çarşaflarını, işte e, havlularını, ıvırını, zıvırını, overloğunu, cartını, curtunu biz yapıyoruz. İyi. İlk başlarda dedi güzeldi. Sonradan dedi işimiz tersine gitti dedi. İflasın eşiğine geldik dedi. Herkes dedi ma e, malzemelerini, mamullerini geri çekti dedi. Kimse dedi bize dedi iş vermiyor dedi. Antalya'ya geri döneceğim. Evde dedi hanım dedi bütün dedi eşyaları falan dedi hazırladı. Her bir şeyimiz hazır. Antalya'da bir tane kamyoncu arkadaş yük getirecekmiş buraya, Kastamonu'ya. Dönüşe de bunun ev eşyasını yükleyip Antalya'ya gidecek.
Yani.
Bir hafta on günüm var diyor. Hani diyor hep derlerdi ya diyor. Nasrullah'tan su içtiysen Kastamonu'dan gidemezsin diye diyor. İnat ettim diyor. Nasrullah'tan suyu içeceğim, Kastamonu'dan gideceğim dedim diyor.
Oradan
Her şeyim hazır diyor. Arabanın gelmesini bekliyoruz. Eşyalar sarılı. Gittim diyor Nasrullah'tan suyu içtim diyor. Ya bu kadar mı tersine döner iş diyor. Aynı gün içerisinde diyor otellerden ikisi diyor çarşafları geri gönderdiler diyor. Abi diğer terziyle anlaşamadılar. Senle devam edecekler. O geldi diyor. Bir öteki geldi, bir öteki geldi derken diyor on güne kalmadı diyor. İşlerim diyor haddinden fazla. Başımı kaşıyacak vaktim kalmayacak derecede diyor iş yığıldı başıma diyor.
Kaldık diyor, hadi bir hafta on gün erteledik diyor. Dedik hani işleri yapalım da öyle gideriz dedik diyor. İşin ardı arkası kesilmedi diyor. Şimdi diyor sayılı terzilerindenim diyor Kastamonu'nun diyor. Kaç sene oldu abi dedim, on beş yirmi sene oldu diyor.
Ya gerçekten öyle ya.
Ya.
Vallahi bak hani bu Nasrullah işine ben hurafe diyordum biliyor musunuz?
Ondan sonra dedim ki oğlum aslan Nasrullah'tan su kesinlikle içmiyorsun.
İçmiyorsun ama.
Kambur Köprü'den tesadüf geçtik bir kere de artık yapacak bir şey yok.
O istemeden oldu bir şey olmadı. <laughs>
İçmeyeceğim arkadaş. Ben kapıya koydum, Kastamonu'dan gideceğim.
Seni övüyordum, merak etme, bak öyle yandan yandan.
Sen Adana mı istedin sen? Siz Adana mı yiyecektiniz? Kızlara bölüştürelim. Ne yiyeceklerdi abi? İstediler mi bir şey?
Soğan, yeşillik, domates.
Bunlar yemeyecek, hayır hayır.
Yemeyecekler mi?
Hı.
Oluyor.
Yemek yediler mi?
Yemek evde yediler.
Daha arkadaşım versene ya.
Ketçap, mayonez.
Bir dur kardeşim bir dur.
Olur abi.
Oğlum bunun içinde mayonez var, sen mayonez sevmezsin.
Bir kere yedim Buğra.
Ben yerim oğlum.
Falan buraya edecek bir şey yok. İlerleyen saatlerde bir daha. Kadir'in azizliği. Değil mi Kadir?
Abi hiç sorma. Herkes demek ki şey olmuş kendince.
Sen işten kaçmamışsın oğlum sen ya. Sen işten kaçmamışsın.
İşlem kaçtı be.
Yiyemez oğlum.
O yer ısırsan da biliyorum.
Abi telefona gömüldün ya. Ne var telefonda?
Fotoğraf çektim bugün, onu kırpıyorum abi.
Lan o Samsung'da bir gözlük yapmış lan böyle oyun oynarken üç yüz altmış derece görebiliyorum. Lan nasıl bir şey hiç bak denedin mi onu?
Kullandım, Tuğçe'de kullandım.
Güzel mi?
Manyak.
iPhone'da var mı?
Yok. Süper bir şey yapmış. Bir de üç yüz lira para değil.
Afiyet olsun.
Ne yapmış?
Samsung'un böyle üç boyutlu bir gözlüğü var. Oyun oynuyorsun mesela.
Hmm.
İçinde yaşıyorsun.
He.
He, on üç artı herhalde.
Galaxy Edge S yedi'de de var. S yedi'de.
S yedi ve Note beş de uyumlu.
O sanal gerçek.
Hı hı.
Nevzat'ın telefonundan o zaman.
Şurada bir fön çektir de gel. Saçları maçları.
Ee, kıskanıyorsun değil mi? Vurdun <laughs> ma şey makineye.
Abi dökülüyor. Yakında vurulacak da saçlar.
Minoksil kullan, minoksil. Er, mavi.
Biyoksil mi, minoksil mi?
Minoksidil mavi.
Ne ne yapıyor?
Abi çok gürleştiriyor.
Sen tek mi kalıyorsun evde?
Nasıl?
Bana da gösterirsin.
Açılmayan hiçbir kapı yoktur.
Sen nerede kalıyorsun?
Dışarıda.
Tekler.
O zaman bir tane pet şişe alın yanınıza sudan.
Abi şey var, şey var.
Kredi kartıyla açamazsan kırarsın.
Doğru.
Hı hı.
Şimdi abi.
Pet şişe de götür yine yanında. Bir kere pet şişeyle dene. Götünü kes onu.
O da halletmişti.
Hı hı. Götünü kes, sert kısmını. Öbür kısmını eziyorsun, kapının arasından sokuyorsun. Pet şişe uzun olduğu için daha rahat açar. O kilit yerine, hı hı, kilit yerine tam şey etmiyor, uymuyor.
Biraz abi. Durma biraz. Üniversite şeyi kaçırdım diyor.
Eriştiremiyor.
Üniversite sana.
Hı hı. Yani oraya bir balık bir de kola yaz.
Yani şunları ver.